Harbe katılanlardan oluştu ekip, tedbir amaçlı düşman edildi takip. Koştu ashab aldırmadan yarasına, uydular peygamberin bu çağrısına. Aldılar Rabbimizden büyük mükafat, çünkü hemen ettiler emre itaat. Ebu Süfyan kervandan gönderdi haber, toptan yok edeceğiz, duysun peygamber. Korkutmak istemişti Müslümanları, oysa bir söz artırmıştı imanları. Sarsılmadı yüce Allah'a itimat, gösterildi güzel vekile sadakat. 3 gün beklendi müşrikler ve ordusu, gelemediler, sardı ölüm korkusu. Müminler erdi Allah'ın rızasına, döndü her biri sağ salim yuvasına. Şeytan bu, kurar türlü türlü barikat, iman edenler için tektir hakikat.